Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim. Çok şükür elhamdülillah. Bugünkü videomu çok isteyen arkadaşlarımı için geri döndüm diyebilirim arkadaşlar. Şöyle çiçeklerimle geldim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, önce de sattığım sarmaşıklardan isteyenler oldu arkadaşlar. Bu sarmaşıklardan getirdim. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatını da belirteyim. Şöyle arkadaşlar. Çok çok özledim hepinizi. Video çekmeni de şöyle gerçekten çok özledim. Şöyle arkadaşlar bir uzun, şöyle uzun olan ve yanında bir küçük olan var. Böyle saksılı halde böyle yüz elli T L arkadaşlar. Ee, şöyle yapayım. Şöyle bardak içinde sadece tek köklü olan da var. yüz T L arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir sarmaşık. Şöyle bakın. Şöyle. Şu da bakın böyle. Bardaktakiler yüz T L. Şöyle iki köklü olanlar yüz elli T L arkadaşlar. Ve şu güzelliğe bakar mısınız? Bu güzelliğe boyutu büyük olanını serada paylaşmıştım. Böyle tek köklü böyle yoktu. Çok boyutu büyük olan vardı ama böyle tek köklü ve şöyle tek haliyle gelmiş. Gerçekten muhteşem arkadaşlar. Ee, bunlar da e, büyük boyuttakiler çok pahalıydı. dört bin falan bir şeydi arkadaşlar. Bunu görünce hemen aldım arkadaşlar. Ee, bu üç yüz T L fiyatı. Ee, gerçekten e, fiyatları uygun almaya çalıştım ama yine de sizin için belki fazla gelebilir, belki şeydir ama gerçekten çiçekler bayağı pahalanmış. Gittim kendim de kaç kere dolana dolana şöyle mecbur aldım bu fiyat olsa da. Şöyle arkadaşlar ama gerçekten diğer mi diğer çok sağlıklı, taze taze şöyle yaprakları ile Böyle sarı, yeşil. Ee, bunu önce Dracaena başka bir türünü yap, e, satmıştım. O başka tür arkadaşlar. Bu küçük küçük yapraklı. Hem yanlarından dal veren öyle şey bu tür. Çok güzel oluyor bu. Ee, bunlar üç yüz T L'den arkadaşlar. Ve bu antoryumdan getirdim. İsteyen arkadaşlar vardı. Antoryumdan getirdim. Bunlar iki yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle hoyalardan da getirdim. Şöyle. Bunlar yüz T L. Şöyle göstereyim bardak içinde. Bir uzun uzun bir dallı öyle. Ee, bunlar e, yüz T L'den arkadaşlar. Şöyle alokasya getirdim arkadaşlar. Bu da çok harika, çok güzel. Şöyle bakın. Ee, şunu üzerinde şöyle çiçeği de vardı kız. Evet. Şöyle bakın. Şöyle çiçeği de var. Çok güzel. Kendisi de şöyle. Bu da arkadaşlar iki yüz elli T L. Ee, şu da iki yüz elli T L. Şöyle burada küçük bir boyut var. Bu yüz elli T L arkadaşlar. Şöyle. yüz elli T L. Ve şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şöyle yaprakları şöyle verigatalı. Çok boyutu büyük olan bir tür arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Bunlar hepsi böyle özel türlerden arkadaşlar. Bu da bu da üç yüz T L arkadaşlar. Şöyle bakın. İki tane getirdim bundan. Bu da üç yüz T L. Şöyle bir tur da getirdim arkadaşlar. Bunlar tek köklü hepsi. Eğer iki köklü olsaydı belki de biraz uygun olurdu arkadaşlar. Şöyle bir kırmızı olanı. Şöyle ve burada yeşil beyaz olanı. Şöyle bakın. Şöyle yeşil beyaz olanı ve yine bir tane getirmiştim. Bu hem yeşil hem böyle uç renk hem kenarları pembe. Bunu e, Hatice Hanım sipariş verdi. Şöyle bir kırmızısı ve şöyle bir yeşilini ayırdım. Belki resime göre belki bundan mı istedi? Bence o diyebiliyorum. Ondan ayırdım.
Böyle uç turundan var bunu. Sadece şöyle şimdi elimde iki tur kaldı. İki turdan. Bunlar üç yüz elli T L arkadaşlar. Gerçekten e, tek köklü olduğu için fiyatları öyle arkadaşlar. Sonra bir menni gibi güzellik getirdim. Bir tane getirdim arkadaşlar. Hem e, fiyatı da şey olduğu için e, önce bir tane denemek için getirdim. İsteğe göre getiririm sonra eğer isterseniz. Bu yonca türü galiba. Şöyle e, ohalist yazıyor. Şöyle e, yonca türünden galiba bu da. Özel türlerdenmiş bu da. Şöyle cıvıl cıvıl şöyle yaprakları şöyle arkadaşlar. Bu e, iki yüz T L arkadaşlar. Şöyle. Bunda kök ayrımı yapmak e, mümkün değil. Şöyle tek kök arkadaşlar, tek kökten şöyle dallar çıkmış. Öyle evet arkadaşlar. Öyle. Bu da iki yüz T L. Şu yaprak güzeli yüz T L. Şöyle aglenomalar var elimde arkadaşlar. Şöyle e, hepsinin yanında iki, iki tane var. İkisi de iki köklü. Şöyle iki köklü. Şöyle yanından da var. Şöyle. Çok boyutu da güzel. Bunlar iki yüz elli T L arkadaşlar. Sadece iki tane var elimde. Şöyle. Sonra Rex Begonia'dan var. Ee, bu yüz elli T L. Bu da yüz elli T L. Ee, burada Hatice Hanım'a ayırdım. Ee, Hatice Hanım, e, iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, bu da Mehri, Mehri Hanım'a ayırdım. Mehri Hanım da istemişti bu Düfenbahya'dan getirdim. Şöyle, ee, şöyle bol, şöyle köklü, şöyle kök ayrımı yapmadan almak istedi kendisi arkadaşlar. Şöyle dört yüz T L bu arkadaşlar. Bir tane daha elimde var şöyle.
Şöyle. Şimdi e, arkadaşların çiçekleri de var elimde. Şurası bir çiçek dostumun çiçekleri. Şöyle göstereyim. Yaprak güzelleri ve şöyle e, koyu yapraklı böyle marantası, Rex begonyaları. Şöyle burada da Rex begonyaları var. Şöyle göstereyim. Ee, bu Difenbahyası da var. Şöyle Rex begonyası, marantası, katmerli begonyası, orada yaprak güzelleri, şöyle katmerlisi. Şöyle e, çiçek dostum, iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle de göstereyim. Şurası komple çiçek dostumun çiçekleri. Ee, burası Fatma teyzecimin çiçekleri. Fatma teyzecimin de şöyle bir galatyası var. Şöyle bambusu var ve hoyası var. Fatma teyzeciğim, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeğinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurada da bir çiçek e, Sevgi Hanım'a ayırmıştım. E, Sevgi Hanım da iyi günlerde, mutlu günlerde büyütsün sarmaşığını. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Sonra arkadaşlar şöyle burada da ayırtmış arkadaşlar vardı. Ee, şöyle bakın. Ee, Selime Hanım. Selime Hanım patayanız. Ee, bana dönüş yaparsanız çok sevinirim. Ee, Selime Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şurada beyaz gala ayırmıştı Semra Hanım. Semra Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ee, şöyle burası Ayşe Hanım'ın çiçekleri. Ee, burası Birsen Hanım'ın çiçekleri. Ee, burası Selin Hanım'ın çiçekleri. Selin Hanım'da şöyle bir X begonyası var. Şöyle bir yaprak güzeli var. Ve burada da bir yaprak güzeli var. Ee, Selin Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Birsen Hanım, siz de iyi günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Ayşe Hanım, siz de öyle e, çiçeklerinizi sağlıklı günlerde büyütün. İyi günlerde, mutlu günlerde büyütün. Şunu da saksıya aldım.
Ee, arkadaşımız hastanedeymiş. Allah şifa versin. Ee, çok çok geçmiş olsun. Dua edelim arkadaşlar. Arkadaşlarımızın sağlıklıkları için. Ee, Allah şifa versin. Tez günde evine dönsün ve çiçekleriyle ilgilensin. Çok çok seviyorum kendisini de. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar, ha, yine böyle göstereyim. Ee, şöyle burada da bir arkadaşımızı ayırdığımız var. Şöyle bakayım. Hulya Hanım'ın çiçeği. Hulya Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burası Saliha Hanım'ın çiçekleri. Saliha Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Şöyle arkadaşlar, yine böyle bir kere göstereyim. Çok güzeller gerçekten, harikalar arkadaşlar. Kaçırmayın. Koleksiyon turları bunlar. Gerçekten muhteşem. Şöyle göstereyim. Ee, Sibel Hanım da siparişleri var, vardı. Ee, yarın getireceğim Sibel Hanım. İnşallah yarın gidince yine size getireceğim. Ay, bu ses neydi arkadaşlar? <laughs> Kusura bakmayın. Aa, müziklerle bitireyim. <laughs> Arkadaşlar. Ee, beni destekleyen arkadaşlarıma çok çok sevgilerimi iletiyorum. Saygılarımı iletiyorum. Gerçekten arkadaşlarım, sizlerin e, desteklerinizle ben yine devam etmeye başladım. Ee, şöyle Sümeyye'nin e, çiçekleriyle şöyle bakın, çiçeklerimle bitireyim. Arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Beni özleyen çiçek dostlarıma buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Canlarım benim. İyi ki varsınız hepiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Hepinize buradan sevgilerimi gönderiyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Şu güzelliklerle kalın ve Sümeyye'nin şöyle balkon köşeleriyle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.